Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, Minecraft oynuyoruz ama Minecraft şunları koyacağız. Şimdi bugün yine elmas araştıracağım. İki elmas bulmuştuk dünden. Ya iyi ki elmas bulduk. İki yıl abartıyorum, neyse biraz şeylerim yok galiba ya. Dur şunları bir taş bir şeyler yapalım dur. O kadar demir topladık, o kadar elmas topladık. Bir şeyler yapalım yani. Ee, tamam iyi. Şimdi şimdi şimdi. Biz en son nasıl kaydetmişiz? Gece mi? Aa, kapıyı da açık unutmuşuz. Öcü girer. T N T'li adam girer. T N T'li adam ne? He, hatırladım hatırladım hatırladım. En son buraya gizli bir şeyler yapacaktık değil mi? Aynen. Aynen. Ben bunları hızlandırır, hızlandırırım belki. Belki hızlandırmam bilmiyorum. Ama belki hızlandırırım bak. Bunları çünkü yarım saat sıkılırsınız izlemekten. Ya da durdururum ama inanmazsınız şimdi. Creative'e geçip hepsini kırdı dersiniz. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Şöyle. Bayağı karanlık oldu. Biraz şeyin zararı gelmez biraz yani. Al şunu. Sesin biraz yüksek çıksın yani. Al tamam. Şöyle. Şunları kıralım. Ben bu videoyu kessem mi ya? Kessem inanmazsınız, o yüzden kesmeyeceğim. Böyle abi. Aa, kömür topladık yanlışlıkla. Niye şaşırıyorum ben de bilmiyorum. Elmas bulduk buradan. Şu an şöyle. Tam böyle dolu. Bunu nasıl buraya koydum? Ne oluyor ya? Bir şey göremiyorum ki. Şöyle gidecek değil mi? Şöyle. İlk önce kaç çarpı olacak? Ben en iyisi video keseyim biliyor musun? Eğer böyle sıkıcı sıkıcı izlemek istiyorsanız yani bir şey gerek yok yani. Ya böyle özel bir ev yapacağım, tamam mı? Artık şurayı dolduracağım. Buraya yeni bir şeyler yapacağım. Anlatabiliyor muyum yani? Ha, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle. Şunları şöyle yapalım. Ben keseyim burayı ya. Keseceğim ya. Bir yarım saattir. Burada suyum çıktı, suyum. Ellerim yoruldu şuraları kırmaktan. Üç tane şey gitti bak, şaka gibi. Üç tane kazma gitti şu an. Yeni yapıp çıktım ve videoyu açtım. Yarım saattir şuraları kastım, kazdım ya. Üç tane nasıl gidebiliyor abi ya? Oh yoruldum ya. Biraz dinlensem mi lan? Video kesip dinlensem? Yok. Biraz daha keseyim. Şunları kırayım. Ondan sonra dinleneceğim, yok abi. Başka şeyler yapacağım. Sıkıldım taş kaza kaza ya. Anlatabiliyor muyum yani? Taş kaza kaza. Burada da ne kadar çok çıktı ha. Çamur. Çamur yapa yapa. Çamur topladım. Bak tamam. otuz dört tane toplamışım.
Olmayacak abi ya. Elma çok yavaş kazıyor ya. Bana mı öyle geliyor artık kaza kaza. İlk baştan hızlı elmas gibi kazıyor dedim. Ondan sonra gitti ya. Ben bir demir kazma mı yapsam ya? Biraz yani tutumlu olalım, tutumlu olalım diye taş, taştan yaptım. Ama yok. Olmaz. Taştan olmaz. Demirden yapalım. Buranın çıkması da yarım saat ayrı. Düşünüyorum da burada şey mi yapsam? O kadar demir top. yedi tane demir mi topladık harbiden ya? Burada demir dünyası. Ha, tamam. Yanlışlıkla unutmuşuz da. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Ee, şöyle. Kazma yapabiliriz. Şimdi durun bakayım şöyle. Kazma yaptık mı biz? Göremedim. Kazma yaptık abi, niye gelmedi? Ha gelmiş lan. Ne oraya koyuyorsun ki ya? Şöyle tamam. Envanterimiz olmasın, biraz boşaltalım şurayı. Taş dünyası olmuş, baksana şuna ya. Şaka gibi kaç stek taşımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, altı buçuk stek taşımız var ya. Hani şuraya yapa yapa. Artık maden de yapmayı düşünmüyorum. Böyle bir şeyler gizli bir yer yapacağım. Hani baskın olsun. Ne baskın olacak? Baskın falan olmaz. Ha bak oh ne güzel ya. Elmas şeyi gibi hani bak çok hızlı. Oh ne güzel. Mis gibi. Hah. Hah ya. Ya bir de şey mi yapsam ben? Bir de şey mi yapsam ben? Kürek mi yapsam? Yarım saat elimle kazmayacağım ya bu taşı. Kürek niye yapmıyorum ben? Ya hızlı çık sen de ya. İlla buraya şey yaptıracak bana ya. Vagon yaptıracak, tren yaptıracak buraya ya. İneceğim böyle. Çok sıkıcı böyle çıkmak. Şimdi, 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 şimdi. Ee, ne yapacağız? Ne yapacaktık? Ha, şunlara. Oh be şükür. Yaptık bir tane. Gel abi sen. Yarım saat şimdi buradan inelim. Yapacak bir şey yok yani. Hadi bakayım. Hop. Oo, profesyonel ha. Şaka yaptım. Şimdi. Şunları şöyle. Temizleyelim, çamurlar çok boş şey ya. Burası hep çamur mu böyle? İlk defa böyle mağaranın çamur olduğunu görüyorum ya. Toprak olduğunu görüyorum. Toprak ne çamuru? Yarım saattir çamur deyip duruyorum toprağa. Şöyle. Oh be şükürler olsun. Nihayet ya. Şu topraklar da temizlendi. Heh. Bu kısım yok abi. Toprak falan. Bu kısımda kaç tane toprak çıkacak bakalım. Toprak da topladık. Çok iyi. Ee, şöyle. Şunları alalım. Alalım mı şunları da? Aldık. Bayağı görüntüsü bozulmuş topraklar alınca ya. Ee, şunları da alalım. Şunları bir kazalım. Şöyle sesini fulleyim, ses gelmiyor oyunda. Bak güzel. Şimdi şunları da aldık. Ee, şunları da alalım. Ee, şunları da aldık. Ben buraları hızlandıracağım ya. Vallahi hızlandırırım buraları ben. Vallahi iyi iş çıkardık ya. Hızlandıracağım yani, yapacak bir şey yok.
Evet, motor sesi de geliyor arkadaşlar, çok iyi. Şimdi sesim az gelebilir beni. Biraz böyle konuşacağım. İyi ki motorum var ya. Evet, şöyle. Şunları da aldık. Bak bayağı iyi oldu bayağı. Bak bayağı bir alan açtık lan. Karınca gibi olduk ha. Karıncanın çakmasıyız. Hadi bakayım. Şunu şöyle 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 yapabilsek. Bir daha akıllıyız. Ya neyse şöyle de yaparız. Sıkıntı yok ya. Ee, nasıl yapabiliriz? Şöyle. Epeydir Minecraft videosu gelmiyor diyecektim ama daha iki videodur gelmiyor. Bir gündür YouTube'da uğraş, uğraştım. O yüzden video gelmedi. Ee, şimdi şöyle biraz açalım şuraya bak. Yukarıdan yapalım, böyle kötü oluyor bak. Ha şöyle aydınlık aydınlık be. İçim açıldı neyse. Ses duydunuz mu? Çok güzel ses. Ha demir. Demir de çok yok, toplayabilirim yani. Demir almamışım. Sanki çok şeymiş gibi. Demir almamışım. Demir arıyoruz şu an. Ama gerek yok yani demire. Aslında set yapacağım lan. Ben bundan sonra set yaparım kardeş kendime. Demirler var dışarıda bir sürü. Bereketli çıktı ilk günden çünkü. Buralardan elmas çıkarsa çok iyi olacak ama çıkmaz bence. Yani iki tane çıktı yeter artık, çıkmaz başka. Altlardan çıkıyor, üstlerden çıkıyor. Şöyle. Sesim az geliyor olabilir. Çok sinir olurum izleyince. Ve uyudum çaktım. Ne yapayım? Ee, şöyle. Şunları da aldık. Ee, şunları da alalım. Şöyle. Bayağı iyi oldu. Tamam, iyi şu anlık. İdare eder yani. İyi derken. Şöyle dekor da verelim. Nasıl dekorsa ben de bilmiyorum. Dekor gibi değil ama. Dekora benziyor azıcık, sesim çok az geliyor. Ha şöyle be. İçim açıldı burası açılınca. Burası sanki içim açıyor. Baksana ferah ferah. Oyunda ferah hissettirdi burası. Şaka gibi lan. Kaç stack oldu? Yuh. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Envanterde altı var, bir de sandıkta da bir sürü var. Kaç stack olduğunu unuttum yani. altı mı beş miydi? on iki stack yakın bir şey var yani. Taş var. Yani bayağı bir taşımız var. Aha. Kaçıncı şey yapışı? Kaç dakika oldu? yirmi dakikalarda bırakacağım. Bırakmak zorundayım. Yoksa kendi kendine atıyor yerde oldu diye. O yüzden yapacak bir şey yok. yirmi bir dakikada şey yapacağım. kırkıncı dakikaya geldiğinde YouTube attırmıyor yani. Denedim. elli yedi dakikalık yani bir saate yakın bir şey çektim. Neydi o? Sarı bebek çektim. Oyunu bitirdim. Ama YouTube nedense yani yüklemedi videoyu. Sorun oluşturdu. O yüzden otuz dakika. Yellow bebeği de bu arada gelmeyecek. Yani beklemeyin. Çünkü ben bitirdim, daha da uğraşamam. Uğraşamam bitirmeye. Bitirirken video çekmedi. Çok kötü. Öğrendim olayları. Sarı bebek de bir daha robotumu öldürmesin. Hadi bakalım. Ben de oynadım, bitirdim. Ama video atılmadı tabii. Bayağı bir sohbet ettik lan. Şöyle kazarken Böyle çok iyi. Bir tek yüz taraf sıkıntı. Şunları kırarken şuralar sıkıntı. Şuraları nasıl düzelteceğim ben de bilmiyorum. Aha çok iyi kırıldı bu da. Şimdi yarım saat çık buradan. Aynen. Merdivenden çıkarken iyidir. Şu merdivenden çıkarken kötü. Bak sen yarım saat böyle yapacaksın. altı tane bir dahakine burayı düzeltmeye çalışırken düz yol yaparken altı tane demir şey yapacağım. Ama o kadar demir var mı bilmiyorum. Aa uykum yok. Çapkın. Dur altı tane demir şey yapacağım. Ama o kadar demir var mı bilmiyorum. Aa uykum yok. Çapkın. Cırlama. O yirmi yedi tane varmış lan. Halüsinasyon mu görüyorum? Halüsinasyon mu görüyorum bilmiyorum. Dur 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 dur. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen altı siteye yakın bir şey var. on iki stek yani bir şeyler yaptık yani. İkisi tek de çamur. Çamur da iyi. Bakma. Şöyle. Heh. Bayağı iyi oldu. Şimdi biraz yemek avlayalım değil mi? Biraz yemek lazım. Bunu biraz değiştirelim mi ya? Artık tahtadan kötü oluyor burası. Kötü gözüküyor. Artık buradan taşınırız ya. Nasıl taşınacağız? Yer altına bir şeyler yaptık yani. Güzelleştiririm bunları. Çok kötü. Yemek. Biraz da demir toplayayım. Çok güzel olacak bak. Tadından yenmez. Bir de elmas bulalım. Of tadından yenmez ya. Şu taşları alalım dur. Şunu altmış dördüne koyalım. Belki taş ihtiyacımız olur. Yap şuradan bir tane kazma. Yap kazma. Nasıl yapacaksın Elyas'a? Ha, kazma nasıl yapacaksın? Odunlar da az kalmış ha. Odun da artık yapmak zamanı geldi. Yani odun kesme zamanı da geldi diyebiliriz. Daha bu arada taşımız var. Ben de dalga geçiyorum ya. Az önce burada taş yoktu. Heh. Şöyle. Envanterin yarısı taşla dolu. Gel bak. Sen çok iyi taş. Taş en iyi şey gibi.
Çapkın. Çapkın başınızı ağrıtabilir, yapacak bir şey yok. Kuş yani, sus desen susmaz. Kessen tadından yenmez. Gel. Çapkının öcüsünü burada çıkaracağız. Al sana. İşte, kemik var biliyor musun? Almayı unutmuşum. Ha, ha burada varmış. Gel bakayım yavrucuğum. Aa sen ne kadar akıllısın. Dur bir de yemek vereyim sana. Sen tavuk ye. Ayakta dur. Adamsın. Gel. Gezelim. Biz biraz şuraları yapalım mı? Gel. Gel benim köpeğim. Şimdi köpekle ne yapabiliriz? Gel köpek. Köpke. Gelsene. Gel gel. Uyuz uyuz gel. Bak bakma. İnek misin lan öyle? Lan gel buraya. İneği mi kes? Hadi gel. İneği kes. Gel. Aha. Dondu ama kesti bizim aslan. Aç mısın sen? Sen aç mısın? Gel. Yemek vereceğiz. Bak domuz etinden ye. Gel eve gidelim biz. Gel. Ha burada mısın? Tamam gel. Gel. Bir köpek daha avlayabilsem iyi olurdu. Ama olmadı. Gel. Gel. Tamam sen ışınlanırsın buraya. Oyunun öyle şeyi var yani. Ha bak ışınlanmış direkt. Işınlan yavrum. Sen neredesin? Bu nerede? Bizim köpek nerede? Neyse aman. Hiç uğraşamam köpeğimle. Ha buradaymış lan. Köpek kaybolsaydı çıldırırdım. Yani şey derken hiç uğraşamam <laughs> derken. Ne ya? Gel.
Artık evi değiştirelim ya. Böyle içim yani güzel olmuyor. Böyle dekor yapalım önünü ya. Gel büyük yapalım. Olmaz ki abi böyle. Ben yani içim rahat olmaz burayı dekor yapmasam. Ya da şimdilik şöyle kalsın abi. Gel yavrusu. Gel sen evde dur. Gel. Otur o. Sen burada uslu uslu otur yavrum benim. Uslu uslu otursan ben burada biraz işler çevireceğim. Şöyle oh mis gibi. O ne ya? Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Tamam. Kuşum sen burada dur. Evet. Hayatımıza iki tek daha bir şeyler girdi. Sus yavrum. Gel bakayım. Sen niye düştün? Buraya değil. Gel iki dakika. Burada bir şeyler ne yapacaktım ben unuttum. Kapı yapacaktım. Tamam. Sus.
Şimdi sen başladın ya. Çarptın durdu, şimdi sen başladın köpek. Hav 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 hav. Tamam bir sus. Gel. Gel köpek. Köpke. Sen köpek değilsin, kurtsun ama ben sana yine de köpek demek istiyorum. Neden olmasın ki? Hani neden olmasın ki onu söyle. Neden olmasın? Çamurumuz da var. Dekorlandır. Çamurla dekorlandırma yapıyoruz. Bu kadar zengin olacağımızı düşünüyorum. Şaka. Gel. Oh mis gibi ya. Çok güzel. Gel. Şuradan ışıklandırma. Of of ne güzel ya. Çatla. İn patlayın. Şöyle güzel yeraltı ev yapabilir misiniz ya? Oh mis gibi. Işıklandırmada. Şuraya kapı yapacağım. Mis gibi. Sen burada dolaş. Ben videoyu sonlandırayım. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Kaç dakika? yirmi dakika, evet. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. <laughs> Abone ol. Şşt, abone ol. Ya sen niye abone olmuyorsun? Hala üç tane beleş abone var. Hani hiçbiri abone olmuyor. En iyi izlenen yirmi beş yani. yirmi beş izlenme. Onlar abone olursa çok iyi olacak. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.